SketchUp'ın en önemli ve en kullanışlı araçlardan bir tanesi Push and Pull aracı. Bu araç herhangi bir şekli push ve pull yaparak 3 boyutlu bir hale getirmenize yardımcı olmakta. Evet, basit bir dikdörtgen çizerek başlayalım. Shape aracımızdan Rectangle'ı seçtim ve basitçe bir dikdörtgen çizdim. Şimdi eğer ben bu dikdörtgeni 3 boyutlu bir hale getirmeyi istiyorsam, daha önce de gördüğümüz gibi Line tool'umuzu kullanarak veya başka rectangle kullanarak bunu 3 boyutlu bir hale getirebiliyoruz. Bu biraz uzun bir yol ama SketchUp'ta bunun en basit yolu push and pull komutunu kullanarak yapmaktır. Push pull aracımızı Tool menüsünden Push ve Pull kısmından bulabiliriz. Bunun kısa yolu da P'dir. Veya bir toolbar'ınız varsa buradaki gördüğünüz simge Push and Pull aracın simgesidir. Oraya tıklayalım. Gördüğünüz gibi Push and Pull aracı seçiliyken herhangi bir yüzeye geldiğimde o yüzeyi highlight ediyor. Yüzeyi highlight ettikten sonra mouse'un sol tuşuna tıklayarak ve basılı tutarak yukarı doğru hareket ettiğimde gördüğünüz gibi artık rectangle'ımızı 3 boyutlu bir hale getirebiliyoruz. Mouse'u da bıraktığımda artık o 3 boyutlu dikdörtgeni çizmiş olduk. Şimdi Push and Pull aracı sadece bir objeyi 3 boyutlu hale getirmek değil, onu edit etmek için de kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi herhangi bir yüzeye geldiğimde o yüzeyi highlight ediyor. Ben şu anda tekrar push and pull komutunu kullanarak istediğim gibi bu yüzeyi daha küçültebilirim ya da çekerek onu daha da büyütebilirim. Sadece bu yüzey değil, dilediğim herhangi bir yüzeyi istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bunun yanı sıra Push and Pull aracımızı detay eklemek için de kullanabiliriz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Mesela diyelim ki buradaki yüzeyi seçerek ben bir ek oluşturmak istiyorum. Bunu da CTRL tuşuna tıkladığımız zaman fark ettiğiniz gibi Push and Pull komutumuzda artı işareti çıktı. Şimdi ben mesela bu yüzeyi çekebilirim ve de gördüğünüz gibi oluşturduğumuz dikdörtgene ek bir detay eklemiş oldum. SketchUp'ın sağ altta da gördüğünüz gibi bunu birim girerek de yapabiliriz. Mesela 100 diyelim. Enter dedikten sonra 100 santim uzunluğunda böyle bir detay eklemiş olduk. Ve de aynı şekilde Aynı komutu çift tıklayarak yaptırabilirim. Mesela üstteki yüzeye çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi SketchUp aynı birimde, yani 100 santim yukarı push ve pull komutunu oluşturmuş oldu. Push pull'un bu özellikleri bildikten sonra artık ben bu komutu dilediğim gibi detay eklemek veya da böyle bir yapıyı değiştirmek için kullanabilirim. Mesela dilediğim gibi şuradaki yüzeyi küçültebilirim veya da buradaki detayı ekleyebilirim. Ardından mesela şurayı eklemek istiyorsam şurayı ekleyebilirim. Burayı uzatabilirim. Ya da diyelim ki böyle bir çıkıntı yapmak istiyorum. Bunu da yapabilirim vesaire. Bunun yanı sıra siz sadece push and pull komutunu değil, aynı anda bunu line tool ile de kombine ederek yapımızı dilediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Mesela buradan tek bir çizgi çiziyorum. Tekrar push and pull komutuma geri dönüyorum ve de tekrar buradaki yapıyı dilediğim gibi bu iki komutumu da kullanarak ben çıkartma veya da ekleme yapabiliyorum. Aynı anda fark ettiğiniz gibi SketchUp dilediğimiz yerde snap de yapabiliyor. Mesela şu anda şuradaki midpoint'u snap ediyorum. Push ve pull komutunu boşluk açmak için de kullanabiliyoruz. Mesela diyelim ki şu alanda ben bir boşluk açmak istiyorum. İlk bir rectangle tool'umuzu seçelim. Ve burada bir rectangle çizelim. Rectangle'ı çizdikten sonra tekrar push and pull komutuna geri dönüyorum. Ve de istersen buradaki boşluğu bu şekilde oluşturabiliyorum. Aynı şeyi bu tarafta da yapalım mesela. Tekrar bir rectangle çizdim. Rectangle'ı çizdikten sonra push and pull'a geri dönüyorum ve de bunu içine snap yaparak da dilediğim gibi ben boşluk oluşturabiliyorum. Evet, gördüğümüz gibi push and pull komutumuz herhangi bir objemize detay oluşturmak için çok hızlı ve verimli bir araçtır. Hoşça kalın.